Az önce yolu da çekeyim derken telefonu dandik bir şeyle bisiklete takmıştım. Yolu çekeyim derken telefon yere düştü. O yüzden bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Selam. Ee, güzel bir bilgi vermeye geldim. Pazar günü bugün. Almanya'da başka hangi şehirlerde bu var bilmiyorum ama Münih'te pazar günleri çoğu müzenin girişi sadece bir euro. Eğer Münih'e gezmeye gelecekseniz mesela bu gezilerinizi pazar gününe denk getirebilirsiniz ya da artık havaların soğumasıyla yapacak aktivite arıyorsanız pazar günlerini böyle müzede geçirebilirsiniz. Daha önce ben Alte Pinakothek'e gitmiştim. O Avrupa'nın en büyük resim galerilerinden bir tanesi. Hatta iki kere gittim oraya. Deutsches Museum var. Çok ünlü ama bu bir euro olayı orada geçerli değil. Şimdi ben bugün Glyptothek'e gideceğim. Münih'in en eski halk müzesiymiş. Aslında iki tane binadan oluşuyor ve her binanın girişi bir euro. Birine gireceğim. Beğenirsek bakalım ikincisine de gireriz. Bisikletle yirmi dakika falan gösteriyordu. Bisikletle gideceğim. Gitmeden önce araştırdım bayağı Glyptothek'i. İçindeki eserlerin çoğu Kral birinci Ludwig'in kendi koleksiyonundan oluşuyormuş. Glyptothek, arkeik dönemden Roma dönemine kadar olan heykellerin sergilendiği bir müze. Königsplatz'ta bulunuyor bu arada. Pazar harici giderseniz de çok pahalı değil yine. Girişi altı euro. bin sekiz yüz on altı yılında başlanmış inşasına. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nda zarar görmüş. Bu sırada eserler manastırlarda saklanmış. bin dokuz yüz altmışlarda da inşaatı yeniden başlamış. Sarhoş yaşlı kadın heykeli Glyptothek'in önemli parçalarından biri olarak kabul ediliyormuş. Müzedeki çoğu heykel ya da kabartmanın aksine Kral birinci Ludwig'e değil Wittelsbach hanedanına ait bir esermiş bu.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too Mysterious. You didn't think I'd go, but do you
Burada da Truva Savaşı tasvir edilmiş. Ortada Athena var. Her iki tarafta savaşan askerleri görüyoruz. En sağda göğsünden bir ok çıkaran ve ölmek üzere olan bir asker var. Ama duruşundan ölmek üzere olduğu hiç anlaşılmıyor. Hala bakışları çok canlı ve kendini çok canlı bir şekilde izleyiciye sunuyor. İşte bu arkaik dönemin klasik bir özelliğiymiş.
And you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to
Ben bugün geç kaldığım için tek bir binaya girdim ve çok az vaktim vardı. Videoyu saçma ve ani bir şekilde bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.